Ilıca'ya bu kadar yakın, bu kadar muhteşem bir keklik merası olduğunu bilmiyordum. Her taraftan keklik sesleri, kınalı sesleri geliyor. Demin Serkan attı, vuramadı galiba. Şu anda ilerliyor onlar. Ötüyor duyuyorsanız. Mera çok kayalık. Ama kayaları geçtikten sonra çok geniş bir yayla var. Bu kayalarda kınalı keklik, yaylada çil dolu. Duyuyorsunuzdur kınalıların seslerini. Buraya çıkana kadar mahvoldum. Karşılarda falan, karşı kayalarda falan çok keklik ötüyor ama çıkılacak gibi değil. İşte kınalılar. Namussuzlar da kayanın üstündeler. Gördüğünüz gibi şey yapmıyorlar. Çıkılmıyor oralara. Sabah biraz geç geldik. Biraz daha erken gelseydik tam sudaymış biz geldiğimizde hayvanlar. Sudan birden kayaya çıktı. Şunun güzelliğine bak. Geçtiler. Demin arabayla yanından geçerken aha gidiyor. Bir sürü çiller bak. Bak ileride bak.
Hadi bakalım. Bıldırcınlar. Oo, bayağı düştü. Düştü mü ara, düştü mü?
Yok, tam üstüne vurdun keklikleri.
Düşmedi mi? Onlar vurdu bayağı ya.
Tamam ya.